Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi olarak sizlerle vefat edenlerin haberlerini paylaşmaya devam ediyoruz. Nevşehir merkeze bağlı Kavak Kasabası belediye çalışanı Recep Soylu'nun babası Ragıp Soylu geçirdiği rahatsızlıktan dolayı yaşamını yitirdi. Merhum Ragıp Soylu'nun cenazesi gün içerisinde Basan Sarnıç köyünden kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde ikamet eden merhum Dursun Demir'in eşi Nimet Demir yaşamını yitirdi. Merhume Nimet Demir'in cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından aile kabristanlığında toprağa verildi. Gülşehir ilçesine bağlı Yeni Yaylacı köyü nüfusuna kayıtlı Fahrettin Çevirgen Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Fahrettin Çevirgen'in cenazesi gün içerisinde Yeni Yaylacık köyünde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ortahisar kasabasından merhum Mustafa Dönmez'in eşi 1926 doğumlu Hatice Dönmez hayatını kaybetti. Merhume Hatice Dönmez'in cenazesi kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.